Hayat bu. Hepimiz faniyiz. Ama bazı şeyler bizi ölümsüz yapar. Mesela dostunuzun dara düştüğünde sizi araması güzel bir şeydir. Ona bir güven vermişsiniz. Ama konuşmadığınız, hatta kavgayla ayrıldığınız ve belki de senelerce konuşmadığınız bir insanın dar zamanında sizi araması işte o zaman sizi ölümsüz yapar. Çünkü onca insan arasında sizi aramış. Dostlarını arayıp dostlarının ona yardım etmesi güzel bir şeydir. Ama sizinle konuşmayan, kavgayla, tartışmayla veya